Hepinize selam dostlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'da kutu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like olun arkadaşlar. Sizin hesaplarınızı aldık. Biz de yapacağız. Şimdi kutularımıza geçelim. Bayağı biriktirdik arkadaşlar. İlk kardeşim açıyor. Büyük kutu açıyoruz. 3 yazdı. İlk karakterimiz Barley arkadaşlar.
Barley.
Çok iyi. Şimdi ben açıyorum.
Vermedi.
Vermedi ya. Şimdi sıra kardeşimde. Oha, ona elmas geldi arkadaşlar.
Abim 3 yazdı. Vermedi.
Ah be, vermedi.
Galiba 2 yazması gerekiyor.
Yine olmadı arkadaşlar.
Kesin savaş kutusunda 3 yazması gerekiyor.
2 yazdı.
Vermedi.
Olmadı. Sadece daha Barley çıkarabildik arkadaşlar.
Bu ne ya? 3 yazdı.
3 yazdı.
Vermedi. O yok ya. Burada kutular var.
Yine olmadı arkadaşlar. Daha var ama kutularımız arkadaşlar.
Mega kutu ben açıyorum.
Arda bas. Bas Arda.
Hayır.
Bas abi.
Hayır.
Hadi ben açayım bunu.
Hadi hadi.
Sen öbürküsünü aç istersen.
Hadi.
Tamam.
3 yazdı. Vermedi.
Bayağı geliştirme aldık ha.
Mega kutu 5.
5 yazdı.
Verdi verdi.
Hayır.
Bak.
Aa, verdi. Arkadaşlar ne geliyor? Bastık. El Primo.
El Primo. Arkadaşlar nedense hep Ender veriyor.
El Primo.
Bas ve 3 vermedi.
Vermez abi. Üst üste vermez. Tamam, iyiyiz iyiyiz. Bunda da vermedi arkadaşlar.
Kesin burada 3 yazması gerekiyor.
Olmadı arkadaşlar. Şimdi elmas alıyoruz. 10 elmas. Oha, bir yazdı.
Bir
Oha.
kar.
Kar savaş kutusundan çıkardık arkadaşlar. Bugün çok şanssız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben açtım. 2 yazdı. Vermedi. Bayağı karakter çıkardık arkadaşlar.
Ha evet aç.
El Primo, Barley, bir de kar. Açsana aç Mega'yı, ben açacağım şimdi kanka.
Hayır.
Kardeşim. 3 yazdı, vermedi.
Vermedi.
Şimdi Mega'dayız arkadaşlar.
6 yazması gerekiyor. 6.
Evet, ne çıkacak?
5 yazdı.
5 yazdı, belli olmaz. 5 yazdı çıktı yani. Evet, basıyoruz. Olmadı.
6 yazması gerekiyor aslında.
Evet, aç kardeşim. Savaş kutusundan çıkardık yani karakter.
Ver. 40 tane elmasımız oldu. 3 yazdı vermedi.
Evet, 3 yazdı ama olmadı.
Evet,
2 yazdı, vermedi.
Vermedi ya. Şimdi bir büyük kutu aldık. 3.
Ve
Piper! Piper verdi arkadaşlar.
Piper!
Destansı Piper. Arkadaşlar bugün çok şanslıyız.
Piper!
Yani Piper, şu güçlendiriciyi Piper verelim.
Oha!
Tamam'a basalım. Piper aldık arkadaşlar. Çıkardık sizin için. Büyük kutu benim de. Vay çakal.
<laughs> Piper, Piper.
Bir şey olmaz. Arda bas, sıra sende.
Hay sende.
Arda ya.
Ha, bende.
Bas işte.
Mega kutu beraber açacağız.
Ay ben de oğlum, ben de elleme. Evet arkadaşlar bastım.
6.
6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Evet.
Hadi.
Kar.
Hadi biliyorsunuz yok mu?
Piper. Bull. Shelly.
Ya Darley verecek, Darley.
El Primo.
Poco.
Poco. Bu da iyidir abi. Çıkarmamaktan iyidir yani. Bayağı çıkardı karakter.
Daha üstten var bir iki tane.
Kanka dur dur dur, açma be. Tamam, bir şey olmaz.
3 var.
Dur. Al parayı. Bunu al. Piper'ı ver. Tamam. Çok iyi oldu ya. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim. Buraya basın. Buraya.
Arkadaşlar öyle 10 tane istediğiniz karakteri tıklayın. Adamı gitti. Yaptım yaptı yaptım. Gitti beni Leon verdi. Adam gitti Leon verdi ya. Bir kutuyu aç.
3 yazdı.
Rosa.
Rosa!
Oğlum yaptık verdi la.
Rosa!
Ama
Arkadaşlar son kutumuz ama daha var. 2 yazdı, olmadı.
bir daha yapsana. Çekil.
Aa, 10 tane daha olmaz.
Bu kutu ben açayım mı?
Ben açayım ben. Ben açayım. Oğlum basmasana ya.
3. İyi. Vermedi.
Abi ama bayağı verdi sana.
Hep bizi bir iki tane verdi. Piper. Leon bir Crow verin lütfen abi ya. Piper verdiniz. Onlarda da bekliyorum. Ah. Ve bir tane daha karakterimiz olacak. Jesse.
Dur kanka 2 dakika.
Ben iki tane açacağım he. Ve Jesse.
Onu da aldık. Bas. Piper'a ver, Piper'a ver. Abi ne yaptın? Buna neden verdin?
Bırak bırak.
Abi Piper güçlü olsun diye. 3 yazdı.
Vermedi.
Ya, iyidir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik. Böyle.
Arkadaşlar bir dükkana bakalım.
Bir dükkanımıza bakalım. Oo, 39 elmas varız.
Ender alındı mı? Ender aldınız mı siz?
Abi bayağı çıkardık Ender. Enderler bitti yanılmıyorsam. O bak bu kostümlerden birisini alabiliriz ha.
950 tane. Bize mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İyi seyirler arkadaşlar.
Hayır.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like olmayı unutmayınız.
Bye bye.
İyi seyirler.
Kapat.